Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Cüz 1 sayfa 20. Burada kalmıştık. Devam edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'e yeni geçenler için heceleyerek okuma. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve le ne derken burada 4 elif 4 saniye çekiyoruz. Met işaretini gördük. Meddi munfasıl var burada arkadaşlar. Onun için 4 saniye uzatmamız gerekiyor yavaş okuyuşlarda. E'yi A'ya bağlıyoruz. Arkadaşlar burada dikkat istiyoruz. Dikkat yapılması gerekiyor. E derken E'yi bozmuyoruz. Önce E sonra A'ya bağlıyoruz. E. Bazı kardeşlerimiz E derken E'yi de A'ya kaçırıyor. E yapıyor, olmuyor. Önce ağzımızdan E çıkacak yani. E sesini duyacağız. E. M. M'yi uzatıyoruz harfi metten. Hareketsiz elif var. Lü, ne, neyi de uzatıyoruz? Harfi metten hareketsiz elif var. Harfi met harfleri kaçtı? 3 tane harfi met harfleri var. Hareketsiz elif, hareketsiz ye, hareketsiz vev. Bunlar hangi harfin önüne gelirse o harfi uzatmak zorundayız. Meddi tabi yapıyoruz. Toparlıyorum. Ve lene e'melüne. Siz okuyorsunuz. Ve leküm. Küme cezimliyoruz. Cezim kendisinden önceki harfi kendisine bağlıyor. Ve leküm. E'yi tekrardan A'ya bağlıyoruz. Buraya çalışalım arkadaşlar. E, M, M'yi uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz elif var. Lü, kümeye bağlıyoruz. Küm. Ve burada cim duracağı var. Duruyoruz. Toparlıyorum. Ve leküm e'melüküm. Siz okuyun. Ve neyi ha'ya bağlıyoruz arkadaşlar? Cime benzeyen h boğaz h'si. Normal h değil. Neh demiyoruz. Neh gırtlağımızın aşağısını kasarak h yapacağız. Ve nehnu ve nehnu lehü hü uzatıyoruz. Yuvarlak hü ve yuvarlak hi'den önceki harf harekeli ise, yani hareket dedik mi üstün esre ötürü akla gelsin. Yuvarlak hü ve yuvarlak hi'den önceki harf harekeli ise yuvarlak hü ve yuvarlak hi zamir oluyor. Bir saniye bir elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Bu da bir kuraldır. Bunu da not alalım. Lehü Mü'yü kaya bağlıyoruz. Hırıltılı. Müh, li suyu uzatarak 4 saniye 4 elif miktarı uzatarak neye bağlayacağız? Ne'nin üzerindeki üstün cezime dönüşecek. Meddi arız yapıyoruz arkadaşlar. Mühlisun. Sat harfi kalın olduğu için sün demiyoruz. U sesiyle okuyoruz. Sin harfi Ü sesiyle, sat harfi U sesiyle okunuyor. Toparlıyorum. Ve nahnu lehu muhlisun. Evet, şimdi siz okuyorsunuz. Evet. Eğmeye cezim diyoruz, bağlıyoruz. M, T, Ku, ku'yu uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz vev var. Lü, lü'yü de uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz vev var. Ne? Em, te, ku, lü, ne. Bir de cezimli harfleri oynatmayalım kalkale değilse. Em yapmayalım. Hafif akıntısı var. Em, te, ku, lü, ne. Şimdi siz okuyun. Şeddeli nunların ve şeddeli mimlerin tümünde 1,5 saniye, 1,5 elif miktarı tutma var. Uzatma demiyorum arkadaşlar. Tutma farklı bir şey. Uzatma farklı bir şey. Bir şeyi, bir nesneyi 1,5 saniye elinizde tutup bırakıp o şekilde düşünün. İnne. Uzatmıyorum. Ne demiyorum. İnne deyip hemen kesiyorum. İ, B bağlıyorum. Cezimli B, kalkale. Kalkale harfleri 5 tane. Bunları ezberleyelim. İb, Rahime. Ra'yı uzattım. Ra'nın üzerinde asar var arkadaşlar. Derse yeni katılan kardeşlerimiz olabilir. Asar, üstün ve esrenin dik gelişi. İkisi de yan yana gelmiş. Bu şekilde daha kolay tarif edeyim. Üstün veya esre dik gelirse bu şekilde bir saniye bir elif miktarı uzatıyoruz. Ra'nın üzerine geldiği için Ra'yı uzatıyoruz. Hi'nin altına geldiği için hi'yi uzatacağız. İbrahim'e. Toparlıyorum. Em tekulune inne İbrahim'e. Siz okuyun.
Evet. Ve İ S'ye bağlıyoruz. Sin harfinde rıhvet var. Hafif akıtıyoruz arkadaşlar. İs bu şekilde. Ve is me m'yi de uzattım. Asar gelmiş. İ ayn harfini çıkarmamız için gırtlağımızın aşağısını kasarak i demeye çalışıyoruz. İ. İ sesi otomatikmen çıkıyor. Ve uzatıyoruz. Harf metni harekesi Y var. İle ve İsmail'e. Evet. Burayı okumuş muyduk? Tekrardan okuyalım. İbrahim'e ve İsmail'e. Siz okuyun. Ve is h, h demiyoruz. Gırtlağımızın aşağısını kasarak H demeye çalıştık mı H sesi çıkıyor. Boğaz sesi. Ve ishaqa ve uzatıyoruz. Asar var. Ve ishaqa ve ya y ayn harfine bağlarken sert bir şekilde ya kube ku'yu da uzatıyoruz. Harf metten harekesi ve var. Toparlıyorum. Ve ishaqa ga demiyoruz. Dilimizin küçük dilimizin olduğu bölgeyi kasarak ga, yani ga sesini sert bir şekilde ga, bu şekilde çıkıyor kaf harfi. Ve ishaqa ve ya'kube. Siz okuyun. V'yi L'ye bağlıyoruz arkadaşlar. Bu lem elif harfi tek bir harf değil, iki harf. Birincisi lem, ikincisi elif. Kimi yerde elif okunmuyor. Uzatma görevi, harfi met görevi görüyor ama burada okunuyor. Hareke geldiği için bu elif burada okunuyor. Önce V'yi L'ye bağlıyoruz. Vel. Sonra E'yi S'ye bağlıyoruz. S. B. B'yi uzatıyoruz. Harf metten harekesi elif var. Da. Da ile ta arası. Tam ta da demiyoruz. Da da demiyoruz. Da. Dilimizin ortasını damağımıza yapıştırıyoruz. Vel es b ta. Siz okuyun.
Kânü. Hem K'yi uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz elif var. Hem nü'yü uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz vev var. Hüden. İki üstünün görevi kalın harfleri an, ince harfleri en sesine çeviriyor. D harfi ince olduğu için en sesiyle okutuyor. Den. Hüden. Toparlıyorum. Kânü hüden. İki üstün, iki esre ve iki ötre, cezimli nun. Bunlardan sonra mutlaka bir tecvid kuralı var. Hemen iki üstünden sonra bakıyoruz hangi harf gelmiş? Elif harfi gelmiş. Elif izhar harflerinden bir tanesi. İzharın kaç harfi var? 6 tane harf var. Bunları ezberleyelim. İzhar olunca olduğu gibi okunuyor. Bir değişiklik yapılmıyor. İhfada değişiklik yapılıyor. İdgamı ma'al gunne, idgamı bila gunne. İklapta değişiklik yapılıyor. Yalnız izhar olunca olduğu gibi okunuyor. Den, ey ve bağlıyoruz. Ev. Kânü hüden ev ne sa, sat harfi kalın, s demiyoruz. Sayı da uzatıyoruz. Harf metni harekesi elif var. Ra, ra'yı da uzatıyoruz. Asar var. Toparlıyorum. Sonra size okutacağım. Kânü hüden ev ne sara. Evet, şimdi siz okuyorsunuz. Kuyu L'ye bağlıyoruz arkadaşlar. Yalnız harfi oynatmayalım. Kul yapmayalım. Hafif akıntısı var. Kul. Oynatma olmasın. Kalkale yapmayalım. Ve kuyu sert bir şekilde dilimizin, küçük dilimizin olduğu bölgeyi kasarak kul. Kul demiyoruz yani. G'yle başlamıyor. Kul. E. Entüm. Dikkat edin, ihfa yaptım burada. Sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı var demiştim. Hemen bakıyoruz hangi harf gelmiş? T harfi gelmiş. T ihvanın 15 harflerinden bir tanesi. İhvanın harflerini mutlaka ezberleyelim. 15 tane harfi var. Bir tanesi de T. Entüm demiyoruz. Tecvidsiz okunuşu. Entüm. Tecvidli okunuşu sakin nunu, cezimli nunu burnumuzda, genzimizde 1,5 saniye gizliyoruz. Ve dilimiz üst damağımıza kesinlikle değmeyecek şekilde. Toparlıyorum. Kul e entüm. Siz okuyun. Tekrar E ayna denk gelmiş. E harfini ayna bağlayacağız. Dikkatli bir şekilde. E, L, M, E, Mi, Allah ismine bağlayacağız. Millet.
Diye duruyoruz. Burada ta duracağı var. Bize dur diyor. Ötre cezime dönüştü. Med arız yaparak duruyoruz. 4 saniye uzatarak. Toparlıyorum. E'lemü emillah. Emillah demiyorum. Çünkü Allah isminden önceki harf esreli olursa Allah ismi L sesini alıyor. La olmaz. Allah isminden önceki harf üstünlü ve ötreli olursa la olur. Esreli olursa L olur. Tek toparlıyorum. E'lemü emillah. Evet. Şimdi siz okuyorsunuz. Arkadaşlar 3 satırımız oldu. Bir dersi en az 3 kere 5 kere çalışalım. İleriki zamanlarda göreceksiniz. Okumanız bayağı bir gelişecek. Bunu kendiniz fark edeceksiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.